Herkese merhabalar. Hira Dedektör Sivas Bayi Aytek Yeraltı Görüntüleme Sistemleri olarak bugün tekrar yeni bir test videosuyla karşınızda oldum. Arkadaşlar bugün Hira Dedektör'ün üretmiş olduğu Gladiator GtrPulse cihazının cep test videosuyla karşınızda olacağız. Bugünkü testimizin teması bir grup para tespiti olacak. Bildiğiniz gibi Gladiator GtrPulse cihazını alan kullanıcılarımız 22'lik, 45'lik ve 1 metrekarelik kare başlıkta dahil olmak üzere toplamda 3 farklı başlıkla birlikte cihazlarını edinebiliyorlar. Bugünkü kullanacağımız materyallere gelirsek burada görmüş olduğunuz iki çömlek parçası var. Bir tanesi boş, diğeri dolu. Bu elimde görmüş olduğunuz sütlaç ya da yoğurt kasesi olarak adlandırılan fırınlanmış çömlek parçası. İçi cilalı, görüyorsunuz. Parlak. Bu normalde dedektörlerin algılamasını ve frekanslarını bozan bir materyal. Özellikle bunun için kullanacağız. Diğer çömleğimizde ise 100 TL bozuk paramız var arkadaşlar. 1 liralık. Birkaç tane de 50 kuruşluk. Öncelikli olarak cep derinliğimizi ölçtükten sonra ilk olarak boş çömleğimizi cebe yerleştireceğiz ve cihazımızın tepkime verip vermediğini kontrol edeceğiz. Daha sonra boş çömleğimizi yerinden çıkarıp dolu çömleğimizi cebimize yerleştireceğiz. Hemen cep kısmının ölçümüne gelelim. Evet, toplamda derinliğimizi hemen ölçelim arkadaşlar. 85 santim. 85 santim derinliğimiz var. Şimdi öncelikli olarak cihazımı aktif hale getireceğim. Yaklaş arkadaşım. Arkadaşlar cihazımızda otomatik ve manuel toprak ayarı olmak üzere iki farklı toprak ayarı var. Otomatik toprak ayarında ben cihazımızı çalıştıracağım. Tek yapmamız gereken metal olmayan bir alana gideceğiz. Başlığımızı zeminden 5 ila 6 santim kadar yere paralel bir şekilde tutacağız ve cihazımızı açma kapama butonundan aktif hale getireceğiz. Şu anda Gladiator GtrPulse lütfen bekleyin yükleniyor diyor. Otomatik toprak ayarı şu anda cihazımız tarafından yapılıyor.
Az sonra diğer menüleri de göstereceğim. Evet, cihazımız şu anda açıldı. Bataryamız 16 volt. Eşik değeri de hassasiyet seviyemiz. Cihazımızın ekranda bu ibareyi gördükten sonra tek yapmamız gereken GND butonuna bir kez basmak. Başlığımızın pozisyonunu bozmuyoruz. İki kez dıt sinyalini duydunuz. Şu anda cihazımız kullanıma açık. Menüden giriyorum arkadaşlar. Ayrım modunu açık hale getirdim. Açık hale getirdikten sonra GND moduna tekrar basarak bekliyorum. Menüdeki diğer özellikleri göstereyim. Ayrım modumuz var. Demire açma kapama özelliğimiz var. Ground Balance yani manuel toprak ayarı özelliği. Ses seçimi. İsterseniz cihazın sesini açıp kapatabilirsiniz. Ses seviyesini mesela %50 şu anda ben %70, %80'e getirdim. GND'ye bastım. Tekrar okeyliyorum. Başka ne var bakalım hemen. Bekleyelim. Ses seçimi açık. Ses seviyesi %80'e getirmiştim. Ekran ışığımızı dediğim gibi isterseniz açıp kapatabiliyoruz. Bu da bize bir kolaylık sağlıyor. Dil seçeneği Türkçe. Evet. GND butonu ayrım modu açıktı. GND modu butonuna basarak aktif hale tekrar cihazımızı getirdik. Şimdi öncelikli olarak boş cebimizin üzerinde cihazımızı kamerayla biraz geriye gidersen tripod ayaklarından herhangi bir etkileşim almasını istemiyorum. Şu anda herhangi bir etkileşim yok. İlk olarak cihazımı yere bırakacağım. Parametreleriyle hiçbir şekilde oynamıyorum. Arkadaşlar cihazımı buraya bırakacağım. Öncelikli olarak boş çömleği cebimize yerleştirelim. 85 santimlik cebimize boş çömleğimizi yerleştirdik. Cihazımızı tekrar alalım. Cebimizin üzerinde yaklaş. Cebimizin üzerinde gezdiriyoruz. Bir parazitlenme oluştu. Tepkime yok. Dedektörümü yine aynı şekilde bırakacağım. Yere temas ettirmeden. Az önce boş çömleğimizi bırakmıştık. Şimdi dolusunu götürüyorum yerine. Boş çömleğimizi çıkardık. Yerine dolusunu yerleştiriyorum. Arkadaşlar özellikle dibe kadar ittim bakın.
Cihazımızı alıyorum. Şu anda cebimiz burada. Metalin şu kısımda olması gerekiyor. Tahminen. Yaklaş biraz arkadaşım. Yaklaş. Ekrana gel. Biraz biraz geriye git. Tripod ayaklarından almasını istemiyorum. Bakın. Bozuk paramızı değerli olarak algılıyor, madeni paramızı, çünkü içerisinde bakır ve krom var. VLF cihazların bazılarının aksine pulse cihazlar bozuk paraları, madeni paraları değerli olarak algılar. Evet, kıymetli olarak algılıyor. Şimdi cihazımı tekrar yerine bırakacağım. 85 santimde 100 TL bozuk para çömlek içerisinde. Bakın. Bozuk paramı içinden çıkarıyorum. Cihazımı tekrar aldım. Bakalım herhangi bir etkileşim, tepkime söz konusu mu? Çok fazla yaklaşma. Tripod ayaklarından almasını istemiyorum. Aynı bölgede gezdiriyorum. Tepkime yok. Yeni madeni paramızı ayrım modu açıkken çömlek içerisinde 85 santimde cihazımız rahatlıkla algıladı. Ayrım modunu kapattığınızda cihazımızın algılama ve derinlik kabiliyeti daha da artacak. Özellikle grup para avcılarının, toplu emtia arayan arkadaşlarımızın çok severek kullanacağı uygun fiyatlı bir cihaz. Yerimiz Sivas'ta. Bu dedektöre sahip olmak isterseniz de arkadaşlar, test sahamızda az önce gerçekleştirdiğimiz testleri tekrar yapabiliriz dilerseniz. Materyalinizi kendiniz de getirebilirsiniz. Cihaz 2 yıl garantilidir, üretici firma garantilidir ve son derece hafif ve stabil bir cihazdır. Bir sonraki test videosunda görüşmek üzere, hoşçakalın.